Bugün sizlere ekonomik bir tarif vereceğim. Gaz kullanmayacaksınız, elektrik kullanmayacaksınız, ocak kullanmayacaksınız, fırın kullanmayacaksınız. Gerçekten çok da lezzetli. Öncelikle bir buçuk su bardağı köftelik bulgurumuzu derin bir kase içerisine alalım. sekiz yemek kaşığı yoğurt ekleyelim. Yarım çay bardağı da yoğurtumuzun suyunu ekleyelim. Daha sonrasında da karıştıralım. Kıvamını birazdan net bir şekilde göreceksiniz. Daha sonrasında da üzerine uygun bir tane kapak kapatalım. Buzdolabına kaldıralım. iki saat kadar dinlendirelim. iki saatin sonunda kıvamı bu şekilde oluyor. Yoğurtun suyuyla bulgurumuz şişiyor. Öncelikle karıştıralım. Daha sonrasında da üzerine bir diş sarımsak rendeleyelim. Yarım tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Bir kase doğranmış taze nanem var. Eğer taze naneniz yoksa bir yemek kaşığı dolusu kuru nane olarak da kullanabilirsiniz. yedi sekiz tane de ceviz doğradım. Bütün malzemeler karışana kadar karıştıralım. Tarifimiz çok ama çok lezzetli oluyor. Ben genelde ızgara yaptığımız zaman meze olarak yapıyorum. Masaya gerçekten çok yakışıyor. Yani etin yanında güzel gidiyor. Servis tabağımıza alalım. Daha sonrasında da kaşığın arka tarafıyla düzleştirelim. Servis yaparken ben birazcık humus gibi yapıyorum. Kaşığın arka tarafıyla düzleştirdikten sonra da orta kısmına iki sefer, yani iki tur daire şeklinde çizikler atıyorum. Atmış olduğum çiziklerin olduğu hizasına da zeytinyağı döküyorum. Sonrasında da birazcık da pul biber gezdiriyorum. Hem görüntü olarak hem de lezzet olarak gerçekten çok ama çok güzel oluyor. Yani hem görsel olarak gözünüze hitap ediyor hem de midenize hitap ediyor. Gerçekten tavsiye ederim. Tarifimi izledikten sonra lütfen beğeni bırakalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Sayfamı hala takipte değilseniz takip alırsanız sevinirim. Yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.